Daha çok cümleleri bağlama görevinde kullanılır. Sonra gelen cümle önceki cümlenin açıklayıcısıdır. 8 tane kelimede ki bağlacı bitişik yazılıyor. Sanki, oysaki, madem ki, illaki, belki, çünkü, halbuki, meğer ki. Bunları son bahçemi şeklinde kodladık. O kadar yoruldum ki uzandığım gibi uyumuşum. Burada sebep anlamı katmış. Bağlaçtır burada. Bağlaç olan ki her zaman ayrı yazılıyor. Ayrı yazılıp yazılmadığını nasıl çıkaracağım? Bak şuraya yapmışım. Ki'nin üzerine ler ekini getireceksiniz. Veya ni ekini getireceksiniz. Anlamsız olursa bu bağlaçtır, ayrı yazılacak. O kadar yoruldum kiler olmadı. Öyleyse bu bağlaçtır, ayrı yazılacak. Ni de getirebilirsin. O kadar yoruldum ki neyi uzandığım gibi uyumuşum. Olmadı. Şu tarafı düşünmeyin arkadaşlar. Ki'nin olduğu yere kadar. Dershaneye gidiyor ki sınavı kazansın. Amaç anlamı vermiş.